Merhaba sevgili Nesine nokta com takipçileri, ben Ümit Avcı. Bugün sizlerle Spor Toto Basketbol Ligi'nde oynanacak karşılaşmaları değerlendirmek için birlikteyim. İsterseniz ilk karşılaşmadan başlayalım. sekiz yüz kodlu karşılaşmamız haftanın açılış karşılaşması Türk Telekom Trabzonspor Medical Park arasında oynanacak. Trabzonspor Medical Park'ın lige beşte sıfırla başladığını hatırlatalım. Gerçekten e, sıkıntılı bir süreçten geçiyor Karadeniz ekibi ve artık kazanmak zorunda. Avrupa Kupası'nı da haftayı yenilgiyle kapamaları onlar için moral bozukluğu oldu ve galibiyet için mutlaka önemli bir şeyler yapmak isteyeceklerdir. Mutlaka kazanmaya çalışacaklardır. Dolayısıyla bu maçta rakiplerinden daha fazla e, isteyeceklerini düşünüyorum. Ama şunu belirtelim, e, hücumda ne kadar iyi bir Trabzon görsek de savunma konusunda aksayan bir Trabzon var. Ve bu Trabzon'da Terence Kinsey, yani savunmanın belki en enerjik ismi, bu maçta oynayamayacağı açıklandı. E, Amerika'ya gitti. Babaannesinin vefatı nedeniyle Kinsey hani yetişir mi son saniyede çok çok zor gözüküyor. Dolayısıyla oynamayacak açıklaması geldi Terence Kinsey'in. Bu da e, Trabzon'un savunmasına mutlaka olumsuz şekilde yansıyacaktır. Kinsey'in yokluğunda hücumda e, D-Boss ve Odom'un daha fazla süre alabileceğini, yan yana oynayabileceğini düşünüyorum. Pardon, D-Boss e, yeni transfer etmek istedikleri isim. Hardy ve e, Odom'un yan yana oynayabileceğini düşünüyoruz. Bu da iki tane atıcının yan yana oynaması demek, tempoyu hızlandırması demek. Türk Telekom'u geçtiğimiz haftalarda da konuştuk. Tipik bir Ercüment Sunter takımı, hücumda çok tempolu oynayan, hücum performansını önde tutan ve bu nedenle savunmadan da e, birazcık ödünler verebilen bir takım. Dolayısıyla bol skorlu bir karşılaşma bizi bekliyor diyebiliriz. İlk maçımız bu olsun. sekiz yüz kodlu karşılaşma için üst tercihinde bulunalım. Daha sonra sekiz yüz on iki kodlu Yeşil Giresun İstanbul Büyükşehir Belediyesi karşılaşmasına geçelim. Yeşil Giresun iç sahada ne kadar etkili bir takım olduğunu hem Beşiktaş'ı hem de Telekom'u sahasında yenerek gösterdi ki bu maçları kazanırken de çok çok zorlanmadı. Ahmet Kandemir'in İyi yabancı seçimleri burada da kendisini gösteriyor ki şimdi bir de takıma son transferlere Daniel Johnson katıldı, Jackson katıldı. Onun da katılımıyla daha organize bir takım haline gelebileceklerini düşünüyorum. Çünkü o boyalı alandaki zaafları da bence ortadan kalkacaktır bu hamleyle. Dolayısıyla bu takım iç sahada İstanbul Büyükşehir Belediyesi gibi savunma konusunda müthiş sıkıntısı olan, lige dörtte sıfırla başlayan rakibini ne yapar ne eder devirir diyorum. Özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin savunma zaaflarından fazlasıyla yararlanacağını tahmin ediyorum Ahmet Kandemir'in ekibinin. sekiz yüz on altı kodlu karşılaşma haftanın belki en ilgi çekici karşılaşması. Beşiktaş Anadolu Efes'le karşılaşacak. Beşiktaş'ın Hafta içinde çok ağır bir Avrupa Kupası yenilgisi oldu. Hücum edemedi Beşiktaş. Evet, e, yanlış duymadınız, hücum edemedi. Ki Yağız Erol'u yönetiminde her maçın neredeyse yüzlerle, doksan yüz sayılarla bitiren takım e, bu aksaklık nedeniyle sahadan mağlup ayrıldı. Ama e, iç sahada özellikle Sinan Erdem'de oynanacak bu karşılaşma ve Beşiktaş seyircisinin yoğun bir ilgisi olacağını düşünüyorum. Sinan Erdem Spor Salonu'ndaki e, ilk lig maçına taraftarlar istenilen ilgiyi gösterirse siyah beyazlar adına, geçmiş yıllarda zaman zaman Beşiktaş'ı o salonda izlemiştik. Şampiyon oldukları sezonu hatırlarsanız müthiş bir e, ambiyans oluşmuştu. O salonda Beşiktaş'ın hücumda yine etkili olabileceğini düşünüyorum. Çünkü taraftarla birlikte coşabilecek çok fazla ismi var Beşiktaş'ın. Bunların e, önde gelenlerinden bir tanesi de Walters. Walters hafta içi çok kötü oynadı. Bunu mutlaka telafi edecektir. Lampe hafta içi de çok iyi oynadı. Müthiş formda. E, Efes savunmasına da çok fazla sıkıntı yaratacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla e, bu takımın e, ben yine yüksek skorlar bulacağını düşünüyorum. Anadolu Efes'te savunmada ne kadar aksadığını e, hafta içinde yine Olympiakos karşısında son bir buçuk dakikasına dokuz sayı önde girdiği maçı kaybederek gösterdi. Önce uzatmaya gitti. Uzatma periyotunda da çok fazla sayı yedi temsilcimiz ve hiç ummadığı bir yenilgi aldı. Dolayısıyla iki takımın da hücumda etkili, savunmada e, zaafları olan yapısını göz önünde bulundurursak bu karşılaşmada yüz altmış dört buçuk açılmış olsa bile bu baremin aşılacağını düşünüyorum. E, bugünlük bu kadar. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Herkese bol şans.